Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Modelimin yapımına geçiyorum. 4 zürafa yaptım. Arada bir zürafa bırakarak ikinciye ipimi düğümlüyorum. Tekrar geri dönüyorum. Yuvamı yaptım. İçine bir yaprak yapıyorum. Yaprağımı yaptım. Tekrar yuvamın son kısmına ipimi düğümlüyorum. Ve tersini çevirip diğer yaprağımı yapıyorum. Diğer yaprağım da bitti. İpimi kesmeden ön kısmını çevirdim. Yaprağımın dibine ipimi düğümlüyorum. Şu şekilde düğümledim. Tekrar 4 zürafa yapıyorum. Ve kuyumcu kafesiyle devam ediyorum.
Kuyumcu kafesim bitti. Fazla ipimi kesiyorum. Alt yeşili bitti. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Mavi ipimi aldım. Ve yapraklarımın ara kısmına ipimi düğümlüyorum. Ve bir sinek kanadı yapacağım. Tekrar dibine kirpik yapıyorum. Ve yaptığım kirpiğe ipimi düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Tekrar sinek kanadımın üst kısmına ipimi düğümlüyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine bir sinek kanadı yaptım. Tekrar 9 kirpikle devam ediyorum. Toplam 9 kirpik yaptım. Tekrar yaptım. Son kirpiğe ipimi düğümlüyorum. Ve tersini çevirip kirpiklerimin üzerine zürafayla devam ediyorum.
Şu şekilde küçük yuvalar oluşturuyorum arkadaşlar. Toplam 8 yuva oluşturdum. Tekrar mavi ipimi bırakıyorum arkadaşlar. Beyaz ipime geçiş yapacağım. Beyaz ipimi ilk yuvama düğümlüyorum. Ve yuvama bir kirpik yapıyorum. Çok küçük olmayacak şekilde. Tekrar ikinci yuvama geçiş yapıyorum. Her yuvaya birer kirpik yapıyorum arkadaşlar.
Pardon.
Son yuvamın da kirpiğini yaptım. Fazla ipimi kesiyorum. Mavi ipimi aldım. Tekrar ilk yuvama bir sık iğne ile başladım. Yaptığım kirpiğin ara kısmındaki zürafaya ipimi düğümlüyorum.
Kirpiklerimin üzerine yuva oluşturarak bu şekilde devam ediyorum. Tekrar aynı işlemle devam ediyorum. Beyaz kirpiklerimin üzerine mavi yuvalar oluşturuyorum. Modelim bitti. Fazla ipimi kesiyorum. Ara süslerine geçiş yapıyorum. Mavi ipimi kuyumcu kafesime düğümledim. İki kirpik yapıyorum. Yaptığım kirpiklerden iğnemi geçirip ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde diğerlerini de yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde beyazı da yapıyorum. İki kirpik yaptım ve iğnemi kirpiklerimden geçirdim. İpimi çift düğüm atarak düğümlüyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi bana Instagram hesabım El Emeklerim Gaziantep sayfamdan iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.